Merhabalar, ben Profesör Doktor Alper Uçak. Maltepe Üniversitesi Kalp Damar Cerrahi Servisi'nde çalışmaktayım. Bugün size kapalı teknik ile kalp ameliyatlarından bahsedeceğim. Kapalı teknik ile kalp ameliyatı, göğüs duvarının bütünlüğünü koruyarak göğüs kafesinin belli yerlerinden küçük kesilerle yapılan ameliyatlara denmektedir. Biz bu ameliyatla koroner bypass ameliyatlarını, mitral ya da aort kapak ameliyatlarını, doğumsal nedenle kalpte delik olan ameliyatları yapabilmekteyiz. Kapalı teknik ile kalp ameliyatlarının avantajları açık ameliyatlara göre daha fazladır. Şu şekilde değerlendirmek gerekirse kapalı teknikte enfeksiyon riski daha düşüktür, kanama riski daha azdır, kan kaybı daha düşüktür, normal hayata geçme süresi daha hızlıdır, daha az ağrılıdır ve bu tür hastaların akciğer fonksiyonları göğüs kafesi bütünlüğü korunduğu için normal olarak daha fazladır. Peki kapalı kalp ameliyatlarını kimlere uygulayabiliriz ya da uygulayamayız? Bunları bir gözden geçirmek gerekirse genelde kapalı kalp ameliyatlarını birçok kişiye uygulayabiliriz. Uygulayamadığımız kitleler nedir diye sorarsak on yaşın altındaki yirmi yirmi beş kilonun altındaki bireylerde kapalı kalp ameliyatları cihaz ve teknolojinin o grupta kullanılmadığı için çok uygun değildir. Bununla birlikte geçmişte ciddi zatürre, tüberküloz gibi önemli akciğer zarında yapışıklıklara neden olan bir akciğer hastalığı mevcutsa göğüs kafesinden açılan bu noktada akciğer yapışık olduğu için kalbe rahat ve konforlu bir şekilde ulaşılamayacağı için bu tür durumlarda da kapalı kalp ameliyatlarını uygulayamıyoruz. Bununla birlikte kalp fonksiyonları ileri derecede bozuk ve pompa fonksiyonları düşmüş hastalarda da kapalı kalp ameliyatlarını çok tercih etmiyoruz. Kapalı kalp ameliyatları aynen açık kalp ameliyatlarında olduğu gibi güvenli bir tekniktir. Sadece burada dikkat edilmesi gereken ekibin ve ekipmanların tecrübeli olması lazım. Yani klasik olarak açık kalp ameliyatını yapan herkes kapalı kalp ameliyatlarını yapamayabilir. Onun için de özel bir eğitim alması gerekir. Kapalı kalp ameliyatları sonrası genelde hastalarımız bir ya da iki gün yoğun bakımda dururlar. Normal süreci yakaladıktan sonra klinik katında da üç ila dört gün durduktan sonra yaklaşık beş gün içerisinde hastalarımızı taburcu etmekteyiz. Hastalarımızın dediğim gibi normal yaşama dönme süreci açık ameliyatlara göre daha hızlıdır. Kapalı kalp ameliyatlarının ameliyat süresi küçük kesilerle yapıldığı için ve özel cihazlarla yapıldığı için açık ameliyatlara göre yaklaşık iki saat daha fazla sürebilmektedir. Kapalı kalp ameliyatlarını göğüs duvarının belli yerlerinden yapılan küçük kesilerle yapabilmekteyiz. Bu kesileri incelediğimizde koroner bypass ameliyatları sol meme altından yapılan yaklaşık sekiz santim uzunluğundaki kesiden gerçekleşmektedir. Mitral kapak ameliyatları sağ meme altından yapılan yaklaşık altı sekiz santim uzunluğundaki kesiden gerçekleşmektedir. Beraberinde sağ koltuk altı insizyonu dediğimiz insizyondan da mitral ve aort kapak ameliyatları yapılabilmektedir. İlaveten aort kapak ameliyatları sağ köprücük kemiği altından yapılan küçük kesi ile de gerçekleşebilmektedir. Bunun yanında sternum dediğimiz iman tahtasının bir bölü üç alt, bir bölü üç orta ve bir bölü üç üst kısmından yapılan yaklaşık altı sekiz santim uzunluğundaki küçük kesiler ile de kapalı teknik ile kalp ameliyatları gerçekleştirilebilmektedir. Bizler göğüs duvarından yapmış olduğumuz küçük kesilerle bir takım kalp ameliyatlarını rahat ve konforlu bir şekilde yapabiliyoruz. Sizlere de bu ameliyatları olmayı tavsiye ediyoruz.